Game Mega kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber hız kesmeden kaldığımız yerden Steam tasarım eğitimi videolarına devam ediyoruz. Bugün bu video ile sizlere Steam arayüz tasarımını nasıl değiştirebileceğinizden bahsedeceğim. Hazırsanız videoya başlayalım diyoruz ama öncelikle intro gelsin diyoruz. Tekrardan herkese merhaba arkadaşlar. Demin girişte de bahsetmiş olduğum üzere bugün sizlerle beraber Steam arayüzünü nasıl değiştirebileceğimizden bahsedeceğim. Steam'in şu anki mevcut arayüzü bence gerçekten kullanışlı ve güzel bir arayüze sahip olduğunu sizlere söyleyebilirim. Gerçekten sade, anlaşılır ve geliştirmeye açık bir arayüz. Ancak bazı durumlarda hani mevcut arayüzden sıkılmış olabilirsiniz ve değişikliğe gitmek isteyebilirsiniz. Bu yüzden de bu videoyu çekme gereksinimi duydum sizlere. Bu arayüz tasarımını nasıl değiştirebileceğinizden sizlere bahsetmek isteyeceğim. Arayüz peki nedir? Arayüz kısaca arkadaşlar şu anda Steam'e girdiğiniz zaman karşınıza ilk çıkan tasarım ekranı. Yani şu anda görmüş olduğunuz bütün bu pencere aslında bir arayüzdür. Şimdi bugünkü videomuz ile bu arayüzü nasıl değiştirebileceğinize bakacağız. Şimdi hız kesmeden işlemlerimizi yapmaya başlayalım. Arayüzü değiştirebilmek için arkadaşlar mevcut bir tane web sitesi var. Bu web sitesinin ismi de şuradan da görebileceğiniz üzere Steam Skins ismi verilen bu web sitesi. Bu web sitesinde birden fazla arayüz tasarımı var. Dilediğiniz arayüz tasarımını indirerek Steam'e uygulayabilir ve böylelikle Steam arayüz tasarımınızı değiştirebilirsiniz. Burada öne çıkan kategorilere baktığımız zaman anime, colors, dark, öne çıkanlar, featured veya hani popüler gibi birçok farklı kategori mevcuttur. Bugün mesela biz popüler kategorisine girelim ve buradaki öne çıkan skinlerden bir tanesini seçerek arayüzümüze uygulayalım. Ben buradaki öne çıkanlardan Compact Skin ismi verilen şu arayüz tasarımını tercih edeceğim. Burada arayüz tasarımı ile ilgili çeşitli İngilizce olarak bilgiler var. Siz bunu dilerseniz Google çeviriyi kullanarak dili Türkçe'ye çevirerek arkadaşlar yani okuyabilirsiniz veya İngilizceniz varsa İngilizce olarak da okuyabilirsiniz bu arayüzde ne gibi değişiklikler olacağından. Ayrıyetten arkadaşlar burada arayüzü uyguladığımız zaman Steam'e nasıl gözükeceğiyle ilgili çeşitli görseller var. Mesela şuradaki oyunlara girdiğiniz zaman Shift Tab yaptığınız zaman çıkan tasarım bu şekilde olacakmış. Veya görmüş olduğunuz üzere kütüphaneniz bu şekilde olacakmış.
Görmüş olduğunuz üzere kütüphane tasarımı değişiyor bayağı bir şekilde. Bunun gibi çeşitli tasarımsal farklılıklar olacağını bize bu ekran görüntüleri gösteriyor. Peki biz bunu şimdi nasıl kuracağız? Arayüzü seçtikten sonra arkadaşlar, buraya kurmak istediğiniz skin'i seçtikten sonra geliyorsunuz ve şuradaki download butonuna tıklayarak bilgisayarınıza kaydediyorsunuz. Arayüz tasarımını kaydettikten sonra klasörde göster diyelim ve buradan kes diyerek hızlı bir şekilde masa üstüne atalım. Şu şekilde. Buraya çıkart diyorum ben direktmen dosyaları buraya ayıkla diyorum. Ve görmüş olduğunuz üzere arayüz klasörümüz gelmiştir. Şimdi bu klasörü nereye atacağız veya bu klasörü nasıl kullanacağız diye soruyorsanız, bunu arkadaşlar Steam'iniz nereye yüklüyse o konumu açmanız lazım. Ben de Steam yerel disk C'ye kurulu olduğu için hızlı bir şekilde Steam konumunu açıyorum. Program Files 86'ya geliyorum ve buradan hızlı bir şekilde Steam'e geliyorum. Steam'e geliyorum. Burada Skins ismi verilen bir tane klasör olması gerekiyor. Onun içine atacaksınız. Ancak Skins klasörü görmüş olabileceğiniz üzere buradaki dosya klasörlerinde gözükmemekte. Bunun nedeni ise arkadaşlar Steam bildiğiniz üzere aslında geçen sene arayüzünü, kendi arayüzünü, resmi arayüzünü değişikliğe götürdü. Ve buradan Skins klasörünü kaldırdı. Ancak siz Skin klasörünü kendiniz oluşturursanız masa üstüne şu şekilde Skins diye bir klasör oluşturun masa üstünde. Daha sonra indirmiş olduğunuz arayüz tasarımını öncelikle bu Skins klasörünün içine atın ve daha sonra da bu Skins klasörünü kes ve buraya yapıştır diyerek atın arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere Skins klasörümüz Steam'in yüklü olduğu konuma atılmış. Arayüz tasarımımız da klasörün içerisinde. Şimdi tasarımı nasıl değiştireceğiz diye soruyorsanız hızlı bir şekilde Steam'e geri geliyorsunuz ve Steam'deki ayarlar bölmesine tıklıyorsunuz. Ayarlar bölmesine tıkladıktan sonra buradaki arayüz kısmına geleceksiniz ve şurada görmüş olduğunuz kısımda varsayılan görünüm diye bir seçenek çıkmakta. Buraya bir kere bastıktan sonra indirmiş olduğunuz skin görmüş olduğunuz üzere burada gözükmektedir. Compact Skin ismi verilen arayüzü ben tercih etmiştim. Onu seçiyorum ve tamamı tıklıyorum. Bir kere Steam'i yeniden başlatmanız gerekiyor. Hızlı bir şekilde yeniden başlat diyorum. Görmüş olduğunuz üzere Steam'in şu anda penceresinde bile değişiklik var. Bazen bu şekilde küçük bir hata verebilir. Bu sorun olmaz. Daha sonra buraya hızlı bir şekilde giriş yapıyorum.
Ve görmüş olabileceğiniz üzere Steam'in arayüz tasarımının ne kadar değişmiş olduğunu görebilirsiniz. Şuradaki üst pencereden tutun da sağ ve sol taraftaki şeritlere kadar birçok tasarımsal değişikliğe gittiğini görebilirsiniz. Steam Skins ismi verilen siteyi kullanarak istediğiniz arayüzü tasarımını oradan dediğim gibi indirebilir ve burada göstermiş olduğum işlemleri uygulayarak Steam'e uygulayabilirsiniz ve eğer Steam'in mevcut arayüzünden sıkıldıysanız değişikliğe gidebilirsiniz. Steam Skins ismi verilen bu sitedeki bu arada arkadaşlar bütün arayüzler, yani bu sitedeki arayüzler Steam tarafından desteklenmektedir. Yani ben bu arayüz tasarımını değiştirirsem herhangi bir banlanma ve yani hesabımın kapatılması gibi bir durum olur mu diye soruyorsanız herhangi bir problem olmaz. Steam tarafından bu arayüzler desteklendiği için dilediğiniz gibi değişikliğe gidebilirsiniz. Bunun da bilgisini vermek istiyorum. Görmüş olduğunuz üzere uygulamış olduğumuz arayüz tasarımı bu şekildeydi. Şuradan mesela indiriliyor kısmına gelin ve indirilme kısmının bile ne kadar değişikliğe uğradığını kendiniz görebilirsiniz arkadaşlar. Peki tekrardan orijinal arayüze geri dönmek istiyorsanız ne yapmanız gerekiyor diye soracaksınız. Tekrardan arkadaşlar buradan Steam'e geliyorsunuz. Ayarlar bölümüne tıklıyorsunuz. Ayarlardan arayüze gelerek buradaki Compat diye seçmiş olduğumuz arayüz tasarımını varsayılan görünümü tıklayarak değiştir diyorsunuz. Tamam deyip yeniden başlattığınız zaman arayüz tasarımınız tekrardan eski arayüz tasarımına dönecektir arkadaşlar. Bunun da bilgisini vermek istiyorum. Bugün sizlere söyleyeceğim şeyler bu kadardı arkadaşlar. Sizlere Steam arayüzünü nasıl değiştirebileceğinizden bahsettim. Şayet bunun gibi videoları beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın diyoruz ve hoşçakalın diyoruz.